Herkese merhaba. Ben Ufuk SAMAV. Sinop Üniversitesi Gerze Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı'nda öğretim görevlisiyim. Bugün Uygulamalı Türk Mutfak kitabında sebze yemekleri kısmında yer alan pazı borani tarifiyle karşınızdayım. Borani, Osmanlı mutfağında çok sık tüketilen yemekler arasındadır. Özellikle Selçuklu döneminde ıspanak ve pirinçle yapılan borani çok sık görülmektedir. Günümüzde pazı, karalahana, semizotu gibi çeşitli sebzeler ile borani de yapılabilmektedir. Şimdi dilerseniz pazı borani tarifi için gerekli olan malzemelere geçelim. Pazı borani için gerekli olan malzemelerimizi sayıyorum. 750 gram pazımız var doğranmış. Ardından 100 gram kuru soğanımız var. Burun az şekilde doğranmış. 5 gram sarımsağımız var. İncecik şekilde doğranmış. 45 gram pirincimiz var. İsteğe göre baldo pirinç, isteğe göre yağ semiz pirinç kullanabilirsiniz. 50 mililitre suyumuz var. 30 mililitre sıvı yağımız var. 2 gram karabiberimiz ve 5 gram tuzumuz var. En son olarak da 185 gram süzme yoğurdumuz var. Ve üzeri için yaklaşık 30 gram tereyağı ve 2 gram da kırmızı toz biberimiz mevcut. Şimdi dilerseniz yapım aşamasına geçebiliriz. Pazı borani'nin yapılışına başlıyoruz. Isı kaynağımızı açıyoruz. Daha sonra yaklaşık 30 mililitre zeytinyağımızı ekliyoruz. Ardından sıvı yağımız ısındığı zaman soğanlarımızı ve sarımsağımızı ilave edeceğiz. Soğanlarımızı ekliyoruz. Ardından sarımsaklarımızı ekliyoruz. Ve yaklaşık 3 dakika soteliyoruz. Soğanlarımız 3 dakika kavruldu. Şimdi pazılarımızı atıyoruz. Pazılarımızla birlikte soğanlarımız yaklaşık 4 dakika daha kavrulacak. Pazılarımız da 4 dakika kadar kavruldu. Şimdi 45 gram pirincimizi ekliyoruz. Ve ardından 50 mililitre suyumuzu ekliyoruz. Bu şekilde bir 20 dakika daha pişmeye kısık ateşte bırakacağız. Boranilerimiz şu an pişti 20 dakika. Şimdi açıyoruz.
Ve ardından bir kaba alıp soğumaya bırakıyoruz. Soğumaya bıraktığımız boranimize tuzumuzu ekliyoruz. Ardından karabiberimizi ve son olarak da yoğurdumuzu ekleyip karıştırıyoruz. Evet, boranemizle birlikte yoğurdumuz karıştı. Şimdi tereyağımızı ve kırmızı biberimizi eritip sunum aşamasına geçeceğiz. Tereyağımızı eritiyoruz. Eridikten sonra kırmızı toz biberimizi ekliyoruz. Evet, erittiğimiz diğer yağı döküyoruz şu an. Afiyet olsun.